Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili kovalar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Ağustos ayında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Evet, bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Ee, ilk kez rastlayanlar abone olup zil bildirimini açarsa bütün videolarım sizlerle beraber olacaktır. Ufak bir yorum atmayı da ihmal etmezseniz süper ötesi olur diyelim ilk kez rastlayanlar için. Evet sevgili kova burçları, bakın bir yerden sanki böyle e, yüklü miktarda bir para elinize geçecek gibi. Bu parayı olduğu gibi bir yatırıma sanki böyle kullanacaksınız. Çarçur etmeyeceksiniz. O paranın elinizden kaçmasına, kayıp gitmesine müsamaha göstermeyecek olarak gördüm sizleri. Masa başında çalışıyor gibisiniz ama istediğiniz kar marjını yakalayamadığınızdan dolayı böyle bir başka bir işe mi yöneleceksiniz? Farklı bir iş kapısı, farklı bir iş kolu da ayarlayabilir bazılarınız. Evet, sizi huzursuz eden böyle birinden de bir kurtuluyor gibisiniz. Kim bu? Sanki böyle sizin canınızı sıkan bir kişi var. Kan bağınız yok. Dışarıdan gibi. Bu iş arkadaşınız olabilir. İş yaptığınız biri de olabilir. Size parayı ödemek istemeyen kim? Yakasına yapışmışsınız. Sanki ver. Ne bileyim. Böyle bayağı bir, bir arbede olabilir. Size olan borcunu ödemek istemeyen, o borcun üstüne bir bardak su içmeniz için uğraşan birileri mi var? Kolay kolay başaramayacaklar ama. Ya da size unutturmaya çalıştıkları bir para da olabilir. İsteyeceksiniz. bir, iki, üç, on, gerekirse yüz kere isteyeceksiniz. Hakkınızı alacaksınız. Bırakmayacaksınız. Hakkınızı o kişilerde bırakmayacaksınız. Uzaktaki akrabalarınızla görüşmeler, konuşmalar, toplaşmalar, sohbet, muhabbet olacak.
Güzel bir gün sizi bekliyor kovalar. Böyle kırk beş elli yaşlarında sanki iki tane çocuğu olan yetişkin çocukları, hatta torunları da yetişkin olabilir. Bir kişinin bir sıkıntısı var. Bu kişinin derdine derman olacak gibisiniz. Yozgat'ın Y'si var gibi isminde. Birisi size bir hediye getirecek ama bu hediyeyi kabul etmeyecek misiniz? Almayacak mısınız? Bu ex partner de olabilir. Barış için. Bir yüzük sanki. Çok yakın bir zaman diliminde bir, bilemiyorum ya. Bir yüzük hediyeniz var. Ya hediye ediyorsunuz ya da alıyorsunuz. Bay ya da bayansınız, ona göre uyarlayın. Aile içerisinde bir takım karmaşa, karışık durumlar toparlanacak. Evet, güzel bir meslek okumuşsunuz hanımlar. Elinizde diplomanız var ama bu diplomayı duvara asmışsınız. Sadece duruyor gibi. Yanınızdan biri de sizi uyarmakta. Değerlendir. O kadar okudun, ettin, değerlendir gibi. Beş kişilik bir grup bir yere gidiyor gibisiniz. Bir tatil. Geç kalınmış bir yol da olabilir. Sanki böyle sizi ya ortak bir noktadan alacaklar veyahut da kapınızdan alıp kapınıza bırakacaklar. Sizi de e, sanki etkinliğe davet edecek, katacaklar. Yıllardır görmediğiniz, konuşmadığınız böyle birisinden bir haber alacaksınız. Bu kişiyle önemli konuşmalar yapacak gibisiniz. Evet, bir çiçek. Karşı taraftan bir özür çiçeği gelecek gibi. Siz bir yerde bir işe mi başladınız? Sanki buradan pek memnun değil gibisiniz. Geçici olarak başlamışsınız. üç dört hafta belki anca dayanacaksınız.
Oradan bir çıkışınız olacak. Ama sağlam dostluklar da elde edeceksiniz. Bakın üç dört gün, üç dört haftada olsa sağlam dostluklar elde edecek gibisiniz. Size çelme takan, ayağınızı kaydırmak isteyen bir kişi kendi kendine bir kötülük yapacak gibi. O kişinin ayağı kayacak, oradan, o iş yerinden uzaklaşacak. Siz kalıcı olacaksınız bakın. Evet, sürpriz gelişmeleriniz olacak. Ummadığınız yerden. Güzel bir teklif gelecek size bakın. Aynı zamanda yanında bir prim mi? Ya da e, teşvik mi? Güzel de bir para gelecek. Para kapılarınız açık. Ufak bir tartışmadan kendinizi kenara sıyıracaksınız. Karışmayacaksınız. Tartışmalara açık bir ay olabilir. Ne o tarafı ne diğer tarafı. Tarafsız kalacaksınız. Her iki taraf da sizin için değerli. İsminde T harfi olan birinden bir haber alacaksınız. Bir beyefendiden. Yani böyle. Bir ara bir yıkılmış gibisiniz ama dirilişiniz hakikaten şaşırtıcı olacak. Yıkıldım dediğiniz anda yeniden toparlanacak gibi gördüm sizleri. Eski eşiniz ile alakalı probleminiz mi var? Sanki size bir konuda gıcıklık yapıyor gibi. Bilerek, isteyerek bu kişi barışmak istiyor. Bu yüzden sizi deveyi yokuşa sürüyor sanki. Tek amacı seninle yeniden barışmak bu kişinin. Bu yüzden size bir gıcıklık yapıyor. Yani böyle nasıl desem reddettiğiniz, kabul etmediğiniz birinden de demek ki işinizi güzel yapıyorsunuz ki yeniden o teklif gelecek. Bu ekstra yaptığınız bir iş ile alakalı da olabilir. Kedi gibi size sokulmaya çalışan da bir kişi görünüyor kovalar. Resmen kedi gibi size sokulmaya çalışmış bu kişi.
Çok güzel bir arkadaş ortamınızı esmer tenli kısa boylu, isminde Giresun'un G'si olan bir kişi bozmuş gibi. O kadar güzel bir arkadaş ortamınız varmış ki. Sizden ona, ondan size laf götür getir olayları olmuş. Sanki İkizler Burcu'ndan olabilir bu kişi. Yani size karşı bilemiyorum. İyi gibi ama çok iyi böyle birkaç kişiyi de birbirine katmış gibi. Adında G harfi var ama hani bütün o burca mensup kişilerde aynı olacak diye bir kaide yok. İsminde G harfi olan bir arkadaşınız, bir dostunuz, iş yerinizden biri size bu sıkıntıyı vermiş. Anlamışsınız ama yani anlamışsınız lakin iş işten geçmiş gibi. Yani bir dağılmalar olmuş. Herkes bir tarafa dağılmış. Yani eski ortamınızdan çok fazla birileri kalmamış gibi. Evet. Parça parça elinizden çıkacak olan paralar var. Ödemeleriniz var. Böyle elinize geçecek olan bir parayı da faize mi yatıracaksınız? Ne yapacaksınız? Daha sonrasında size büyük bir para lazım olacak. Vadeyi bozmak istemediğinizden dolayı birinden isteyeceksiniz. Biraz hüsranla bitecek ama. Kızacaksınız da. Yani iyi ki bir işim düştü gibi. Varken yok diyecek olan da bir kişi görünüyor burada. Para var ama yok diyecek. Evet, adında Van'ın V'si olan bir kişiden size para ile alakalı, iş ile alakalı bir destek gelecek. Üç kişi büyük bir problemi çözecek gibisiniz bakın. Ticari faaliyetleriniz güzel olacak. Sanki iki defa bir batış mı oldu? Bu sefer daha akıllı, böyle fevri davranmayacaksınız. Böyle çalışanlarınıza, bilemiyorum artık. Ya da ortamınıza daha bir özen göstereceksiniz.
Böyle sanki birinin de masraflarını mı üstleniyorsunuz? Eğitim masrafları olabilir. Okulunda başarılı olması için elinizden geleni yapacaksınız o kişiye. Bir hayır duası alacaksınız bakın. Aranızdan biriniz bir hayır duası alacak olarak çıktınız. Bakalım Ağustos ayında Kova burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Bir müddet daha hayallerinizi erteleyecek gibisiniz. Birileriyle tartışma ve takışma içerisinde olmaktan kaçınacaksınız. Böyle kırıcı konuşmalardan uzak duracak olarak gördüm sizleri. Daha bir dikkatli olacaksınız. Gönül kırmaktan, kalp kırmaktan uzak duracaksınız. Evet, size böyle daha önceden verilmeyen değer sanki fazlasıyla gösterilecek gibi. Bakın anam telefon kızdı. Kadriniz, kıymetiniz, değeriniz anlaşılacak. Özellikle aşk hayatınız ile alakalı bir hayal kırıklığınız mı oldu? Hüsran, sonu hüsran ile biten bir ilişki mi oldu? Yani böyle olmamalıydı diyor gibisiniz. Yani altın tepside size hem kalbini sunacak hem de fırsatları sunacak olan birileri var. Belki bulunduğunuz iş yerinde kadriniz, kıymetiniz bilinmedi, değeriniz bilinecek. Ya da arkadaş ortamınızda değerinizi bilmeyen birileri artık sizin böyle tam da istediğiniz gibi olacak. Ama bu sefer de ben istemiyorum diyor gibisiniz. Yani bitti, ben istemiyorum. Yani bir gönül, yani bu gönül bir kere e, bilemiyorum artık. Duruldu diyor gibisiniz. Kırgınlıklarınız da var. Bakın birilerine karşı kırgınlıklarınız da var. Her ne olursa olsun bakın muazzam bir hayat sizleri bekliyor olacak. Maddi ve manevi Allah kalbindekini size verecek gibi. Bakın şükür içerisinde olacaksınız. Niyaz içerisinde olacağınız bir ay da olacak. Tabii ki gizli düşmanlıklar da olacak. Bakın gizli düşmanlıklara karşı da dikkatli olacaksınız. Ama konu her ne olursa olsun zafer benim dediğiniz bir döneme adım atıyor olarak çıktınız.
Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim sevgili kovalar. Güzel bir ay geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bay bay.